Bak emin misin? Ya ikisi de korkunç da. Şimdi oyunun ne boyutta bir yılan veya örümcek şey yapacağını bilmiyorum. Sen de beni kalp kalpten götüreceksin ama. Alın. Okey. Nereden seçti? Ama öteki türlü de lavuğun biri takip edecekti hep arkamızdan. Ananı. Ananı bacını. <laughs> Vallahi bak gidiyordum. İki kere ardı ardına kaldırmaz kalbim. Ya fark etmez, ikisi de atlıyor sonuçta hani. Mokoko orday. Ben düz Mokoko seçeceğim abi. E, o başa attı beni. Bu tarafı mı seçeceğim? Bu ne oğlum? Aa geçtim.